Abi o bahsettiğin gibi işlemden sonra iPad dağıtıyorsan pazar günü uygun bir ortamda <laughs> halledebiliriz bir şeyler. iPad'e hayır demem.
Neye hayır diyor ki
Ne anlatıyor bu ya?
iPad'e hayır demem diyorum. Götten verici iPad alıyorsak.
Salak.
Zekalı ya.
Bu kadar açık olma ya.
Oğlum sen
Ya anlamadınız o üstü kapalı söyle ne diyor lan dediniz.
Yanlış anlama. Götten vermeye Apple iPad alınıyor olsaydı Ercan da şu anda amına koyayım Apple sistem olmuş.
Varsa öyle bir şey. yani. Apple mağazası bizmişti.
Ya dostum Allah aşkına bak. Gece gece.
Mamiye patlar zannetmiştim
Ben de Mami'yi bekliyordum.
Ya, güzel bir şakada paslaşma
Ercan'ım iPhone şarj aleti rica edebilir miyim?
Dostum ben o işleri 13'ten sonra bıraktım ya.
Apple Store Ercan.
Lan bu adam
Gül lan gül köpek gül. Bak o şey olmasın diye gülemiyor şu anda, anladın mı?
Apple Store Ercan şubesi.
Oğlum güldüm daha ne kadar güldüm.
Apple Store
Nesin abla nerede ya?
Apple Store Ercan.
Geldi.
Nesin sesin gelmiyor.
Aa,
Ama göt tarumar olmuş, anladın mı?
Stand up bitti mi?
Bitti kanka.
Bu daha komik.
Bu da Hadi bu komik.